Herkese merhaba, Nefis Pratik Lezzetlere hoş geldiniz. Bugün Ramazan pidesi tarifimi hazırlıyorum. Videomu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Yoğurma kabına 2,5 su bardağı ılık su, 1 tatlı kaşığı şeker, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 paket kuru mayayı alıyorum. Birkaç saniye maya aktifleşene kadar karıştırıyorum. Maya aktifleşmesi için şeker kullanmanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Daha sonra ağzını kapatıyorum. 20 dakika boyunca dinlenmeye bırakıyorum. 20 dakikanın ardından sizlerin de gördüğü gibi maya çok güzel bir şekilde aktifleşmiş. Daha sonra kontrollü bir şekilde ununu ilave ediyorum. Toplamda 5 su bardağı un kullandım. Her zaman belirttiğim gibi bu unun markasına göre değişkenlik gösterecektir. Kontrollü bir şekilde ilave edersek daha iyi olacaktır. Yumuşak bir hamur elde ettim. Sağını solunu güzel bir şekilde toparlıyorum. Toparladıktan sonra ağzını kapatıyorum. Üzerini temiz bir bezle kapatıyorum. Oda sıcaklığında hamuru mayalanmaya bırakıyorum. Hamur mayalandıktan sonra üzerindeki bezi ve kapağı alıyorum. Sizlerin de gördüğü gibi çok güzel bir şekilde mayalanmış. Hamurun elimle havasını alıyorum. Daha sonra tezgahın üzerine bir miktar un serpiyorum. Hamuru tezgahın üzerine çıkartıyorum. Undan yardım alarak hamuru elimle toparlıyorum. Hamuru toparladıktan sonra ortadan iki eşit parçaya kesiyorum. Daha sonra o iki eşit parçayı tekrar elimle undan yardım alarak beze haline getiriyorum. Bezelerin her ikisini bu şekilde hazırladıktan sonra yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisinin ortasına hazırlamış olduğum bezeyi alıyorum. Ve daha sonra undan yardım alarak parmak uçlarımla bezeyi açıyorum. Bezeyi açtıktan sonra üzerine temiz bir bezle kapatıyorum. Tekrar tepsi mayası olması için 20 dakika dinlenmeye bırakıyorum. Diğer bezeyi de aynı şekilde tepsinin ortasına alıyorum. Undan yardım alarak parmak uçlarımla açıyorum.
Her iki bezeyi de aynı şekilde hazırladım. Daha sonra tepsi mayası olmuş olan bezenin üzerindeki temiz bezi kaldırıyorum. Bir tane yumurta sarısını güzelce çırptıktan sonra her tarafına gelecek bir şekilde fırça yardımıyla sürüyorum. Önemli püf noktalarından biri de parmak uçlarımla bastırarak bezenin havasını kaçırmadan bu şekilde şeklini veriyorum. Şeklini verdikten sonra ben üzerine susam ve çörek otu serpiştirdim. Hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olarak videolarımı sonuna kadar izleyerek bana destek olursanız çok sevinirim. Birbirinden güzel tarifler için bildirim zilinin sesini açmayı unutmayınız. Daha sonra 180 derecedeki fırında kontrollü bir şekilde pişirmeye bırakıyorum. Pideler fırından çıktı. Çıktıktan sonra üzerini temiz bir bezle kapatıyorum. İlk sıcağı gidene kadar bekletiyorum. İlk sıcağı gittikten sonra servis tabağına alıyorum. Sizlerin de gördüğü gibi çok güzel bir şekilde kızardı. Altı üstü nar gibi kızaran muhteşem bir Ramazan pidesi tarifi oldu sizlerin de gördüğü gibi. Ben sizler için iç dokusunu da göstermek istiyorum. Gerçekten de muhteşem oldu. Bu konuyla bir bilginiz, bir tecrübeniz varsa yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Yine aynı şekilde buraya kadar gelen sevgili takipçilerimden yorumlar kısmında herhangi bir çiçek böcek emoji olabilir. Benimle paylaşırsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Ramazan sofralarını süsleyecek muhteşem bir pide tarifi oldu. Sizlerin de gönül rahatlığıyla deneyip hazırlayabileceğiniz muhteşem bir pide tarifi. Tarifimi deneyen arkadaşlar yorumlar kısmında benimle de paylaşırsa çok sevinirim. Sizlerin de gördüğü gibi hiçbir şekilde hamurlanma falan olmadı. Beni hangi ülkeden, hangi şehirden izliyorsanız yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok sevinirim.
Diğer pideyi de sizler için göstermek istiyorum. Gerçekten de muhteşem oldu sizlerin de gördüğü gibi. Malzeme listesinin tamamı açıklama bölümünde olacaktır. Oradan da bakabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz çevrenizde ve arkadaşlarınızla, hatta sosyal medyada da paylaşabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.